Arkadaşlar bugün size
Arkadaşlar size şimdiden bir uyarıda bulunacağım. Kuzenimiz dediğimiz şahıs bizim grubumuzda. Yani bizde aynı şeyleri yapıyor. Lütfen onu dikkate almayın, zaten onu bizim şeyimizden atacağız.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
YouTube kanalımızdan atacağız.
Evet arkadaşlar, bu arada yeni başladık YouTube kanalımıza. Lütfen YouTube kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Öykü ve Esra yanımda. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs> Şu anda çok heyecanlıyız.
Evet arkadaşlar, çünkü ilk videomuz olduğu için birazcık çok şey heyecanlıyız.
Evet. Bu arada heyecanlı olduğumuz için kötü oynayabiliriz. Esra ile Öykü de geliyor yanımda. Ay.
Arkadaşlar normalde biz güzel oynuyoruz. Yeni başladığımız daha yeni videomuz
Kendine gel.
YouTube'a yeni başladığımız için heyecanımız.
olduğumuz için. Evet, heyecanlıyız. O yüzden kötü oynayabiliriz.
Kusura bakmayın, baştan söylüyorum.
Ay. Kendine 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 kendine.
<clears throat> Pochinki'de lootlanıp School'a gidebiliriz bence. Ne dersiniz?
Şuraya adamlar indi, onları öldürüp ondan sonra.
Evet, lootlanalım.
Aa, ben burada düştüm. Bana yardım.
Hepsini anneme söyleyeceğim.
Esra atla o neredeysen.
Al.
Yani atla dediğim yani eğer çatıda falansan atla. Bu arada pardon arkadaşlar.
Aldım.
Bu arada arkadaşlar adı neydi? Çok yaşa Esra.
Güzel. Hep birlikte.
Adı neydi? Yeni başladık. Bir de ne diyeceğimi unuttum bak.
Gel kardeş.
Neyse işte arkadaşlar. Şimdi biraz lootlanacağız, sonra Pochinki School'a gideceğiz.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız.
Evet. Heyecandan ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar bu arada like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda lootlanıyoruz. Şu pompalıyı bırakacağım. O zaman
Asıldım ki zaten benim çekeceğim ya.
kızlar bir lootlanıp gelelim mi?
Kelebek buldum. Kelebek buldum. Vereyim.
Gelelim.
Hadi o zaman biz lootlanıp geliyoruz. Arkadaşlar bir kişi öldürdüm. Şuradan hemen lootlarını alayım. <clears throat> Kızlar sizde durum nasıl?
Ben bitkiyi öldürüyorum.
İyi.
Tamam, geliyorum yardıma.
Ben de bitkiyi öldürüyorum.
İçeriden öldürmen lazım Esila. Yoksa öldürdük. Biri geliyor arkadan.
Kendine kendine.
Aa, Esila arkanda. Baydım. Tamam, onun kili bende. Aldım onu ben.
4x dürbün buldum.
Tamam.
Bana versene.
Aa, burada hiç ihtiyacım olan bir şey yok. Aferin. Şimdi ay teşekkür ederim. Bakayım burada ne kaldı?
Canım çok.
Bir şey kalmadı burada.
Kit var Esila burada. Aa, bomba silahı var. Bomba silahını almak isteyen alsın.
Aldım.
Gelin beni takip edebilir misiniz?
Tamam. Tamam Esila, seni takip ediyoruz.
Orası kötü. Okey.
Şimdi
Şuraya atlayabilirsek.
Yok.
kelebeğe olan kelebekle.
Yok.
Oo Esila çok iyi atladın.
Öyle bir şey yok bak.
Gelin şöyle.
Ay dur.
Buradan şuradan da çıkılabiliyor. Ay adam mı?
Evet.
Motor.
Adam var.
Adam var.
Aldım.
Aa, mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Dolduruyorum. Adamı sıkın. Şuradan çıkacak. Adama saldırayım. Ben adama saldırmaya gidiyorum.
Geyik bulduk.
Tamam, GG şimdi bilmeyelim ama. G 2 kişilik zaten.
Bence de.
Bize 4 kişilik araba lazım.
3 kişilik.
3 kişilik araba yok.
Motor var.
Motor. Aa evet, 3 kişilik motor var. Motoru alabilirsek.
O üç kişilik değil.
Hayır, 3 kişilik motor da var. Yan tarafında şey olanlar var ya.
Adamın nerede olduğunu görüyor musun? Ah!
Nerede?
Adam var burada. Beren yaralandım.
Esila. Esila, Q'nun yanına koş.
Nerede Elif abla?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben grubun başkanıyım şu an.
Öldüm.
Onlar şey yaptığı için şu an ben oynayacağım.
Geri geliyorum. Neredeyiz biz şu an? Pochinki'deyiz, okey.
Selam arkadaşlar, benim adım Ali Ege bu arada.
Çünkü şöyle üst kata çıkalım arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşimle kuzenim. Efendim Eymen.
Yanıma gel, yanıma.
Sen git oyna Eymen.
Sen yanıma.
Git oyna Eymen. Kuzenlerim var arkadaşlar. Biraz çok gülüyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk videomuzda olduğumuz için heyecanlıyız o yüzden.
Öyle de biliriz. Kusura bakmayın.
İlk yeni videomuz, o yüzden heyecanlanabiliriz.
Bu arada Alege benim öldüğüm yerde adam vardı.
Öyle biliriz. Aleke yanlışlıkla ben videoyu bitirdim.
Alege
İşte
Yanlışlıkla.
ben şeyin
Eymen git orada oyna Eymen.
Adam var.
Arkadaşlar bana sesten dolayı özür dilerim.
Alege 12 saniye dayan.
Zaten ben de diyecektim, tam hatırlattı.
Es orada adam var.
Öldürdük. Ya şeye o kadar da değil.
Beren'in bir iş olduğu için arkadaşlar ben oynuyorum.
Arkadaşlar kuzenimiz birazcık şey de birazcık deli, o yüzden
Deli. Ve biraz aptal.
arkadaşlar kendisi birazcık.
Arabayla biri geliyor. Aa, yaralandım.
Aç.
Adam var. Bana sıktı.
Nerede?
Benim öldüğüm yerde o adam, evet.
Arkadaşlar o adam da çağırmaya gitti. O yüzden öyle de biliriz yani. Büyük bir riski ölüme alacağız.
Evet arkadaşlar, çünkü birazcık heyecanlandık. Normal arkadaşlar.
Arkadaşlar bu evde görüşmeler çok olabiliyor.
Dur bir. Elim yandı. Elim yandı. Elim. Elim yandı.
Paraşütle atladılar. Hayır. Eso.
Adam nerede? Adam nerede?
Eslem. Çağrı isteği var ya.
Evet.
Onun olduğu yerde adam.
Arkadaşlar vurdular.
Gidiyorum. Kadı kadı.
Kanadın falan yok mu hiç?
Kadı.
Orada iki tane var. Bu tarafta farma var.
Bir durdurdum arkadaşlar.
Farma git.
Yo yo, burada adamlar var, gel vursun onları.
Tamam. Sen. Çağrı yerine git.
Ay Mira çünkü yedinciydi değil mi?
Abi ben orada
Eso şu an yere yat istersen dürbünü de bir bak.
En son. Aa, gördüm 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 adamı. Adam çok güzel oynuyor bu arada. Nasıl öldüreceğim ben?
Amir, Beren.
Arkadaşlar bu arada benim işim bitti. Şu anda ben aldım. Ese bizi çağırmaya gidiyor şu anda.
Gördüm.
İki tane adam var arkadaşlar.
Oğlum nasıl yapacağım?
Esra bana ver.
Evet, Öykü'ye ver.
Dört kişi, dört kişi, dört kişi aldılar.
Dört kişi ben bir bakıyorum.
Esra tabletimi aldı, tabletimi aldı.
Dört kişi oldular, çok kötü.
Ben gidip bakıyorum.
Esra çok güzel.
Şu an hemen gidiyorum, koşuyorum, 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 koş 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 koş.
Tabletimi ver. Güzel.
Öykü, adamlar uzaklaşmış biraz herhalde. Evlerin içinde de olabilir. Bilmiyorum, şu anda hiç yok.
Hayır. Öldüm.
Ah be. Bir tane daha tur oynayalım mı?
Yok ki.
Bir tur daha oynayalım arkadaşlar.
Evet.
Yine de 24. olduk ha.
<laughs>
Yenilik tekrar.
Arkadaşlar çünkü çok heyecanlanıyoruz, o yüzden
Evet.
Yenilgi tekrarını izliyorum ben arkadaşlar.
ölüyoruz.
Ben izleyemedim, geçtim.
Ay. Ben de yenilgi şeyini izliyorum arkadaşlar.
Bak.
Kızlar bir kere izleyip hemen gelin bence. Çünkü şey yapacağız.
Abla sen o şeyden senden motor.
Arkadaşlar şimdi kızlar yenilgi tekrarını izliyor. O zaman biz gelelim size öyle başlatayım. Ne dersiniz? Olur mu? Bence de olur o zaman. Maça başladığımızda tekrardan kayda geçiyoruz. Bay bay. Arkadaşlar bizim işimiz çıktı. O yüzden oynayamayacağız. Bu arada tekrardan söylüyorum. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. O zaman kızlar bir şey diyor musunuz?
Evet.
Kanala abone olun.
Abone olun.
Kamera alırla görüyor.
O zaman bay bay.